Maurice Nicoll, Psikolojik Yorumlar 1. Negatif Duygular Üzerine Not. Bu gece çalışma hakkında konuşalım. Negatif duygularla ilişkili olarak kendi üzerinizde çalışmanın ne anlama geldiğinden söz edelim. Çalışma der ki, negatif olmama hakkına sahipsiniz. Çalışmanın negatif olmaya hakkınız yok demediğine dikkat edin. Sahte bir öğreti ve gerçek bir öğreti arasında ayrım yapabileceğiniz işaretlerden biri budur. Sahte bir öğreti, yapamayacağınız bir şeyi yapma hakkında bir kural koyar veya ısrar eder. Bu sahte bir öğretinin işaretidir. Örneğin bir şey için söz verdirtir ya da ant içtirir ya da sessizlik yemini ettirir gibi. Bir insan sıradan bir insan. Bir sözü her şart altında tutamaz çünkü o bir kişi değildir. Birçok kişidir. Bir kişi içindeki tek bir ben söz verebilir veya hatta bir yemin ile onu bağlayabilir. Fakat onun içindeki diğer benler bunun hakkında hiçbir şey bilmeyecekler. Bir insanın söz verebileceğini farz etmek, onun bir olduğunu farz etmektir. Bir birlik, yani onu kontrol eden gerçek ve sürekli tek bir bene sahip olan ve dolayısıyla tek bir irade sahibi olan insan. Fakat insan birçok ben sahibi ve bir o kadar da farklı irade sahibidir. Çalışmanın buna benzer bir kural getirdiğini varsayalım. Negatif olmamalısınız. Hiçbir zaman negatif olmayacağınıza yemin etmelisiniz. Bu sözü tutamazsınız. Tutmazsanız çalışmadan ayrılmalısınız. Çalışma bunu söyleseydi insanın yapabileceğini varsaymış olurdu. Fakat çalışma der ki insan yapamaz ve bu kendini gözlemleme vasıtasıyla farkına varmanız gereken şeylerden biridir. Hala yapabileceğinizi hayal ediyorsanız, hala hedefinizi koruyabileceğinizi ve her zaman hatırlayabileceğinizi düşünüyorsanız, çalışma için kendi içinizde hiç yer açmayacaksınız ve çalışma size yardım edemeyecektir. İçsel çaresizliğinizi hissetmeyeceksiniz. İçsel çaresizliğinizi doğru bir şekilde hissetmeye başlarsanız, size yardım etmesi için çalışmaya ihtiyaç duyarsınız. Çalışma size nasıl yardım edebilir? Ona itaat etmeye başlarsanız size yardım edebilir. Çalışmaya ihtiyaç duymak, size rehberlik edecek bir şeye ihtiyaç duymaktır. Bir şeyin size rehberlik etmesine izin verecekseniz, ona itaat etmelisiniz. Çalışmaya itaat etmeye uğraşmalısınız. Tabii ki eğer hiçbir şey anlamazsanız çalışmaya itaat edemezsiniz. Bu yüzden çalışmanın öğrettiği şeyleri düşünmeli ve zihninizde açık ve net bir hale getirmelisiniz. Siz kendiniz en özel ve gerçek düşüncelerinizde bu çalışmanın size daima ne söylediğini düşünmek zorundasınız. Bu derin, samimi, özel yola düşünseydiniz, çalışmanın yapılacak şeylerden çok yapılmayacak şeyler hakkında konuştuğunu göreceksiniz. İnsanlar sık sık ne yapmalıyım diye sorarlar. Bu konuda çalışma sadece iki kesin şey söyler. Kendini hatırla ve kendini fark et ya da gözlemle.
Bunları yapmaya uğraşmalısınız. Fakat diğer yandan yapmamanız gereken şeyler hakkında çalışma pek çok şey söyler. Örneğin der ki, özdeşleşme ile mücadele etmeye uğraşmalısınız. Mekaniklik, mekanik ve yanlış konuşma, her tür içsel kale alma, her tür kendini haklı çıkarma, kendiniz hakkındaki bütün farklı hayaller, imajinasyonunuzun özel formları, mekanik hoşnutsuzluk, kendine acımanın ve kendine saygının tüm çeşitleri, kıskançlığınız, nefretleriniz, kibriniz, içsel sahteliğiniz, yalan söylemeniz, kendinizi beğenmişliğiniz, tutumlarınız, ön yargılarınız ile mücadele etmeye uğraşmalısınız ve açıkça negatif duygularınızın tümüyle mücadele etmenizden söz eder. Bazen çalışmada çok hırslı ve ne yapacağını tam olarak bilmek isteyen biriyle karşılaşırsınız. Bunlar özellikle sadece dışsal dikkate sahip olup içsel dikkate sahip olmayan insanlardır. Bildiğiniz gibi çalışma içsel dikkatle başlar. Kendini gözlemleme içsel dikkattir. Bir insan kendinin neye benzediğini ve içinde olup biten şeyleri görmeye başlamalıdır. Örneğin dışsal dikkatiyle sadece başkalarınkini görmek yerine içsel dikkatiyle kendi negatif duygularını görmeye başlamalıdır. Negatif duygularla özdeşleşmenin ve özdeşleşmemenin ne anlama geldiğini görmelidir. Bunu bir görürse çalışmanın pratik yönü hakkında elinde bir anahtar olacaktır. Bazen çalışmanın ilk basamağına makineyi temizlemek denir. Çalışmanın pratik öğretisi defalarca duyduktan sonra sürekli olarak ne yapmalıyım diyen insan, yabani otlarla dolu bir bahçesi olan ve hırsla buraya ne ekmeliyim, burada ne yetiştireceğim diyen insana benzer. Önce bahçeyi temizlemelidir. Bu yüzden çalışma yapılmaması gereken şeyler, yani durdurulması gereken, uzak durulması gereken, önlenmesi gereken, artık beslenmemesi gereken insan makinesinden temizlenmesi gereken şeyleri özellikle vurgular. Çünkü hiçbirimiz bu çalışmaya girdiğimizde hoş ve yeni makinelere sahip değiliz. Aksine günlük bir temizliğe ve aslında yaşam boyu süren bir temizliğe ihtiyaç duyan körelmiş, kirli makinelere sahibiz. Ve kirin en büyük biçimlerinden biri negatif duygular ve onlara düşkün olma alışkanlığıdır. İnsanın içindeki en büyük pislik negatif duygulardır. Alışkanlık eseri negatif bir insan, çalışmadaki anlamıyla çok pis bir insandır. Başkaları hakkında her zaman hoş olmayan şeyler düşünen ve söyleyen, herkesten nefret eden, kıskanç, her zaman bir miktar şikayete veya bir tür kendine acımaya sahip, her zaman birinin kendisine doğru davranmadığını hisseden bir insan. En gerçek ve pratik anlamda çok pis bir zihne sahiptir çünkü bunların hepsi negatif duygunun formlarıdır ve tüm negatif duygular kirlidir. Çalışma der ki, negatif olmama hakkına sahipsiniz, negatif olmama hakkına sahip değilsiniz demez. Aradaki farkı düşünecek olursanız ne kadar büyük olduğunu göreceksiniz. Negatif olmama hakkına sahip olduğunuzu hissetmek, negatif durumlar açısından kendi üzerinizde gerçek içsel çalışma yapma yolundasınız anlamına gelir.
Bunu hissedebilmek size yardım edecek, kuvveti indirir. Sanki kendi içinizde negatifliğinizin bütün pisliği arasında dimdik ayakta durursunuz ve bu pisliğin içinde uzanmanın gerekli olmadığını hisseder veya bilirsiniz. Negatif olmama hakkına sahibim cümlesini doğru bir şekilde kendinize söylemek, kelimelerin anlamını hissetmek aslında kendini hatırlamanın, gerçek benin izini hissetmenin bir biçimidir ve bu size dur durak demeden sürekli negatif olmak için her hakka sahipsiniz diyen negatif benlerinizin seviyesinin üstüne yükseltir. Hepiniz seviyeleri duydunuz fakat bazıları pratik anlamda daha yüksek bir seviyenin ne olduğunu anlamayabilir. İçinizdeki daha yüksek bir seviye nedir ve daha alçak bir seviye nedir? Çalışma kendimizin daha yüksek bir seviyesinde yaşamamıza sebep olur. Örneğin farz edin ki içsel kale almaya başladınız. Hesaplar yapmaya, başkalarını size borçlu çıkarmaya, size kötü davranıldığını düşünmeye, başkalarının sizin hakkında düşündükleri hakkında endişelenmeye başlarsınız. Bu, kendinizin daha alçak bir seviyesinin bir aktivitesidir. Yani hep içsel kale almaya kapılırsanız kendinizin daha iyi bir seviyesinde yaşayamazsınız. Farz edin ki kale almanın içsel tadından hoşlanmamaya başladınız. O zaman içinizde içsel kale alma başladığında ve siz bunu fark ettiğinizde kendinizi rahatsız hissedeceksiniz. Niçin? Çünkü daha yüksek bir seviyenin neye benzediğini hissetmeye çoktan başladınız. Aradaki zıtlık nedeniyle rahatsızlık hissedersiniz. Daha iyi bir şeyi gördünüz. Artık içsel bir seçim yapacak pozisyondasınız. Ya da eğer tekrar negatif bir durumdaysanız kendinizin daha yüksek mi yoksa daha alçak mı bir seviyesindesiniz? Daha alçak bir seviyesinde iseniz ve negatif durumlarınızı kontrolsüz bıraktığınız sürece daha yüksek bir seviyenin neye benzediğini tadamayacaksınız. Bu her zaman bir içsel karar ya da içsel seçim sonucudur. Daha iyi durumlarınıza ilgi duymaya başlar ve onları nelerin bozduğunu incelersiniz. Pratik olarak kendi üzerinizde çalışmaya başlarsınız. Daha iyi durumlar kendinizin daha yüksek seviyelerine aittir. Onlar farklı seviyeler olarak sizin içinizdedir. Bodrum'da ya da daha yüksekte yaşayabilirsiniz. Fakat kendiniz için bunların hepsini görmeli ve kendi içinizde nerede olduğunuz bilgisini elde etmelisiniz. Kendinize sorun, ben neredeyim? Hangi düşüncelerle ve duygularla, hangi haletlerle, halet-i ruhiyelerle, hangi benlerle gidiyorsunuz? Kişi kendi içinde kiminle yaşadığını öğrenmekle kalmayıp kendi içinde nerede yaşadığını da görmelidir. Bir not daha. Negatif bir durumla ilgili olarak bu negatifliği yaşadığınız kişiye değil, içinizdeki bene bakın. Negatif durumun gerçek nedeni içinizde olan, size konuşan ve dinlediğiniz bendir. Eğer bu benin konuşmaya devam etmesine izin verir ve onu dinlerseniz, gittikçe daha negatif hale gelirsiniz. Onun tek amacı sizi negatif hale getirmek ve kuvvetinizi olabildiğince çok emmektedir.
Her negatif ben tek bir amaca sahiptir. Sizi yakalamak, sizden beslenmek ve sizin zararınıza kendini güçlendirmek. Negatif durumların gerçek nedeni sizin içinizdedir. Sadece yarı gerçekleri ve yalanlarıyla sizi ikna etmek, sizin üzerinizde hüküm sürmek ve yaşamınızı bozmak için yaşayan negatif benlerdedir. Tüm negatif benler sadece sizi yıkmayı, yaşamlarınızı mahvetmeyi isterler. Bu pratik yapmak için çok iyi bir alıştırmadır. İyi ve hakikat hakkındaki bölümle ilgili giriş notu. Tüm ezoterik öğreti insanı iki seviye arasında sayar. Bazen buna yeryüzü ve gökyüzü denir. Tüm ezoterik öğreti aynı zamanda da der ki, eğer yeryüzündeki insanın daha yüksek bir seviyeden gelen tesirlerle ilişkisi kesilirse, insanoğlu yok olur. Aynen dışsal görünen dünyada gördüğümüz fiziksel doğanın yaşamın güneşin tesirlerine bağlı olması gibi, kendi içsel dünyasında insan daha yüksek bir seviyenin tesirlerine bağlıdır. Bu tesirler yeryüzü üzerinde hiç kimse tarafından alınmazsa insan biter ve yok olur. Bu yüzden ezoterizmin problemlerinden biri, bu temasın veya bağlantının nasıl canlı tutulacağıdır. Tarihte farklı zamanlarda farklı yollar denendi fakat görünüşte hepsi aynı sona sahipti. Örneğin bir süre için bu bağlantıyı sürdüren farklı türde okullar veya kiliseler vardı. Fakat bu yüksek tesirleri alma ve iletme için yaratılan her özel okul veya kilise veya odak er geç yok oldu. Fakat her zaman yeni bir odak belirir. Bir kilisenin yok olması, eğer bu terimi kullanırsak, meseller dilinde bazen bir tufan olarak adlandırılır. Yeni kilise bu tufana dayanan gemidir ve yeni bir başlangıç için gerekli olan tüm bilgi ve iyilik formlarının temsillerini içerir. Daha yüksek bir seviyenin tesirleriyle bağlantısı açısından insanın birçok safhası vardı ve ezoterik açıdan bakıldığında psikolojik olarak insan bu bakımdan dejenere olmuştur. Çalışma dilinde konuşursak insan artık üçüncü şuur durumunda yaşamamaktadır. Artık kendini hatırlamamaktadır ve bu yüzden içindeki yüksek merkezlerle ve onların kendisi üzerindeki tesirleriyle temas kuramamaktadır. Eski ahitte kadim zamanlarda kiliselerdeki farklı öğreti biçimlerine birçok gönderme yapılmıştır. Örneğin filancanın babası olan ve şu kadar yüzyıl yaşayan falancaya dair uzun referans tabloları farklı okulların ya da kilise kollarının kayıtlarıdır. Yine Nuh diye adlandırılan bir kilise veya okul vardı. Başka bir tanesi Mezopotamya'da mevcuttu ve yok olmaktayken Babil ve Babilon diye çağrılırdı. İsa Kilisesi çok daha sonra başladı. Aslında eski ahit ezoterizm tarihinin gizli bir kaydıdır. Ezoterizmin problemlerinden biri bilgi seviyesinden ayrı olarak insanın varlık seviyesinin nasıl yükseltileceğidir. Yani onun iyinin tarafında yükseltmek, çünkü iyilik varlıktandır ve bilgi zihindendir.
İnsan artık iyiyi doğrudan görememekte veya doğrudan iyiden öğreti alamamaktadır. İlk önce zihni değişmelidir. Bu yüzden ona önce daha yüksek bir varlık seviyesi hakkındaki gerçek veya bilgi öğretilmelidir. Fakat bilginin amacı insanın varlık seviyesini yükseltmektir. Bilgi ve varlık üzerine ilave not. Bu gece konuşmamıza çalışmada bilgi yönü ve varlık yönü diye adlandırılan insanın iki yönü hakkında ilave düşüncelerle başlayacağız. Çalışmanın bu iki yönü hakkında yeterince düşünülmediğini fark ettiğim için size şu soruyu soracağım. Çok ilkel, sıradan anlamıyla hiç gelişmemiş, çok batıl inançlı birisiyle olduğunuzu farz edin ve diyelim ki o bir insandan çok bir hayvana benziyor. Diyelim ki göreviniz bu insanı daha iyi bir duruma yükseltmek. Bunu yapmaya nasıl başlayacaksınız? Konu üzerinde düşünürseniz karşı karşıya kaldığınız iki görev olduğunu fark edeceksiniz. Ve aslında çalışmanın neden insanın iki yönü olduğunu söylediğini anlamaya başlayacaksınız. Bilgi ve varlık. Bir kişinin geliştirilmesi gereken iki yönü hakkında çalışmanın söylediklerinin oldukça gerçek olduğunu anlamaya başlayacaksınız. İlgilenmeniz gereken kişi hiçbir şey bilmiyor ve aynı zamanda yalan söylüyor, hırsızlık yapıyor, dürüst davranmıyor. Hangi yönden başlayacaksınız? Nereden başlayacağınıza gelince bunu kendiniz için düşünmelisiniz. Ona biraz bilgi öğretmekle mi, yoksa varlığı üzerinde diyelim ki büyük bir sopayla çalışmakla mı başlardınız? Bu iki yönün bilgisinin durumunun ve varlığının durumunun psikolojik anlamda insanı temsil ettiğini ve gelişmek istiyorsak, bunun sadece bu iki çizgi boyunca mümkün olduğunu şimdi daha belirgin bir şekilde fark ediyor musunuz? Şimdi varlık seviyelerinden söz edelim. Çalışma anlamında bir insandaki varlık seviyesinin işaretleri nelerdir? Her insan daha alçak veya daha yüksek bir varlık seviyesindedir. İfadesinin ne anlama geldiğini nasıl anlayabiliriz? Hepimiz en azından bir dereceye kadar daha yüksek bir bilgi seviyesindeki insanın ne olduğunu anlayabiliriz. Yani bilginin relatifliğini anlayabiliriz. Bir insanın bazı konularda bizden daha fazla veya daha az bildiğini fark edebiliriz. Burada bir dereceye kadar ifadesini maksatlı olarak kullandım. Bunu belirli bir boyuta kadar anlayabiliriz. Bununla demek istediğim bilginin niteliğinden değil, basitçe, genel bir anlamda tüm bilgilerden söz ediyoruz. Bugün sınav yöntemiyle insan bilgi derecesi açısından test ediliyor. Bilimsel, ticari, matematiksel, klasik. Hepimiz şu veya bu insanın astronomi ya da finans, Fransız dili, otomobiller, edebiyat gibi bilgisinin bizimkinden daha yüksek bir seviyede olabileceğini kabul etmeye hazırız. Ve sınavlarla tasdik edilen bu bilgi standardı bugün uygulamada insanların yargılandıkları ana standarttır. Fakat çalışmada durum farklıdır. Çalışmada insanlar sadece bilgi yönünden değil, varlık yönünden de değerlendirilir. Çalışmada soru sadece bir insanın ne bildiği değil, bir insanın ne olduğudur.
Bir insanın bildikleri onun bilgi yönüne aittir. Bir insanın ne olduğu onun varlık yönüne aittir. Ve aynen bilginin relatif olması gibi varlık da relatiftir. Yani bir insanın varlığı relatif olarak başkasından daha yüksek bir seviyede olabilir. Ve bu bağlamda bildiğiniz gibi çalışma der ki, gerçekten çalışma içindeki varlık olarak sayılmadan önce bir insan, iyi ev sahibi denilen varlık seviyesinde olmalıdır. Bu yüzden varlık yönünde iyi ev sahibi denen seviyedeki bir insan ile başlayacağız. İyi kelimesine dikkat edin çünkü varlığın iyilik ile bir ilgisi vardır. Bu kelimeyi bilgiye uygulayamazsınız. Bilgi ya yanlış ya doğrudur, ya gerçek ya sahtedir. Nasıl otomobil yapılacağı hakkında gerçeği öğrenebilirsiniz. Bu gerçek, bu gerçek olan bilgidir. Fakat aynı zamanda sahte veya yanlış bilgi de edinebilirsiniz. Bu yüzden gerçeklik ve sahtelik terimleri bilgi yönüne aittir. Fakat varlık söz konusu olunca bu kelimeler tamamen aynı şekilde kullanılamazlar. Bir insan iyi bir ev sahibidir veya kötü bir ev sahibidir. İyi bir insan ve kötü bir insan terimleri bilgiye uygulanan doğru ve yanlış ya da gerçek sahte terimlerinden oldukça farklıdır. Tamamen sıradan bir anlamda bir insan iyi bir insan olabilir ve diyelim ki nasıl otomobil yapılacağı hakkında tamamen yanlış bir bilgiye sahip olabilir. Diğer yandan yine sıradan bir anlamda kötü bir insan, hatta bir suçlu olabilir ve nasıl otomobil yapılacağı hakkında çok doğru bir bilgiye sahip olabilir. Başka bir ifadeyle çalışmada bir insanı tanımlayan tek başına bilgi değildir. Aynı zamanda varlığı açısından tanımlanır ve aslında çalışmada bir başlangıç noktası olarak her şeyden önce varlığı açısından ele alınır. Yani başlangıç noktasında bilgi seviyesi açısından değil, varlık seviyesi açısından alınır. Bu bir insanın bilgi çalışmada yararsız anlamına gelmez. Çalıştığımız dördüncü yolda bir insanın bilgisi çok faydalı olabilir. Fakat göz önünde bulundurulan ilk şey onun varlık seviyesidir. Ne tür bir insan olduğudur. İyi ev sahibi seviyesinde ya da bunun yakınlarında olmalıdır ve eğer değilse ne bildiği hiç fark etmez. Çalışma için uygun değildir. Fakat iyi ev sahibinin ne anlama geldiğini birçok kez konuştuğumuzdan bu gece varlık seviyelerinden ve onların anlamlarından söz edeceğiz. Şu çalışma cümlesiyle başlayacağım. Bu çalışmayı ilk duyuşunda bir insan onu kendi varlık seviyesinde anlar ve ancak bu seviyede anlayabilir. Bu çalışma size bilgi olarak gelir. Fakat bilgi ve anlayış iki farklı şeydir. Çok bilebilir ve bildiklerinizi hiç anlamayabilirsiniz. Size yeni bilgi olarak gelen bu çalışma tamamen varlık seviyenize göre anlaşılacaktır ve bu da manyetik merkeze sahip olup olmadığınıza bağlıdır.
Bu çalışmadaki varlığın ikinci işaretidir. Şimdi yavaş yavaş özetleyerek gidelim ki varlık hakkındaki öğreti kavranabilsin. İlk olarak varlık açısından bir insan ortalama iyi ev sahibi seviyesinde olmalıdır. Sorumlu ve makul bir insan olmalıdır. Serseri ya da çılgın biri olmamalıdır. Bu teknik terimlerin anlamlarını başka yerde yeterince konuştuk. Başlangıçta varlığın ikinci işareti manyetik merkeze sahip olmaktır. Sıradan dilde bu, öğretiye aday olan bir kişi hayat hakkında düşünüp taşınmış, yeryüzündeki anlamını öğrenmek isteyen ve kendine ait birçok kişisel düşünce sahibi olan bir insan olmalıdır anlamına gelir. Bu kişisel düşünceler belirsiz de olsa onun başka bir şey olması gerektiğini, şeylerin kendisine öğretilmiş olandan başka bir anlamı, hayatın sanki okulda kendisine öğretilenden başka bir anlamı olması gerektiğini hissetmesine yol açan düşüncelerdir. Kabaca teknik dili kullanmadan konuyu ortaya koyarsak, kariyer, para sahip olduğu şeyler, başarı vesaire ile tam anlamıyla tatmin olmamış ve duyular dünyasının görünüşler dünyasının ötesinde bir şeyin görünüşünü yakalamış bir insan olmalıdır. Ya da daha teknik konuşursak, varlığında manyetik merkez olan insan, hayatın tek başına hayata ait terimlerle yorumlanamayacağını ve dolayısıyla anlaşılamayacağını hissettiği anlar olan bir insandır. Bazen kırlarda, ormanlarda, tarlalarda sadece kendimizden değil, tüm gerçek anlamlardan çok uzak olduğumuzu hissetmemize neden olan bir şeyler görmüş olabiliriz. Ya da din eğitimi alırken İncil'lerden okunan bazı sözler nefesimizi tutmamıza neden olmuş olabilir. Ya da ansızın gördüğümüz biri her zaman hatırlamamız gereken bir şeyleri unuttuğumuza dair bizde garip bir his uyandırmış olabilir. Ya da bir kitapta ulaşamadığımız fakat yine de tanıdığımız bir anlamla dolu görünen bir düşünceye dokunmuş olabiliriz. Bir insan bir yandan kendi içsel ve en gizli düşüncelerinde, kolaylıkla kelimelere dökemediği düşüncelerinde, hayatın ötesinde başka şeyler olması gerektiğine inanırken, diğer yandan hayattaki görevini yerine getiriyor, işini yapıyor ve olması gereken şey asker, denizci, doktor, avukat, rahip oluyorsa aynı zamanda hem iyi bir ev sahibidir hem de manyetik merkezin izlerine sahiptir. Fakat mümkün olduğunca acımasızca ortaya koyacak olursak, bir insan hayatta ilerlemek dışında hiçbir şeye inanmıyor ve hayatı onun bütün ihtiyaçlarını karşılayan şey olarak görüyorsa, bu durumda o manyetik merkez sahibi değildir. İyi bir ev sahibi olabilir fakat çalışma anlamında değil. Çünkü tam çalışma anlamında iyi bir ev sahibi sorumlu bir şekilde hayattaki görevlerini yerine getirir. Fakat artık hayata inanmaz. Artık hayatın kendisinin bir yere götüreceğine inanmaz. Ama şartlar el verdiğince görevini yapması gerektiğine inanır. Artık hayatın aradığımız her şeyi yerine getirme kapasitesinde olduğuna inanmamak başka bir şeydir. Başka bir şey aramamız gerektiğine inanmak başka bir şeydir. Çünkü bu ikincisi manyetik merkeze sahip olmak anlamına gelir. İnsanın içinde olan ve bir pusulanın sıradan kanunlarına uymayan belirli bir yönü işaret eden bir şey.
Varlık hakkındaki öğretiyi tekrar özetleyelim. Birinci olarak bir insan hayatın içinde olmalıdır, hayatla ilgilenmelidir, hayatta ve hayat bilgisinde yeterli bir pozisyona ulaşmalıdır. Ve böylece insan varoluşun sıradan güçlükleri ve problemleriyle başa çıkma kapasitesinde olan iyi bir ev sahibi olmalıdır. Yani çalışma hayatın normal yüklerinden kaçmaya çalışan insanlar için değildir. Normal makul insanlar içindir ve bu varlık seviyesinden başlar. Herkesin bunu anlaması çok önemlidir. İkinci olarak bir insanın varlığında manyetik merkezin bir izi olmalıdır. Bu demektir ki varlıkın anlamıyla ilgili çalışma öğretisinde. Manyetik merkezi olmayan bir insan kim olursa olsun ve ne olursa olsun manyetik merkeze sahip bir insandan daha düşük bir varlık seviyesindedir. Burada varlık hakkındaki çalışma öğretisinin herhangi bir sıradan varlık kavramından tamamen ayrıldığını hepiniz göreceksiniz. Manyetik merkez sahibi ve iyi ev sahibi denen genel varlık seviyesinde olan bir insan, genel anlamda basit bir şekilde iyi bir ev sahibi olan insanın seviyesinden daha yüksek bir varlık seviyesindedir. Ve dahası manyetik merkez sahibi fakat genel iyi ev sahibi seviyesinde olmayıp serseri ya da çılgın adlı kategorilere ait bir insan, manyetik merkezi olmayan iyi ev sahibi seviyesinden daha düşük bir varlık seviyesindedir. Çalışmanın varlık hakkındaki bu ilk öğretisini <clears throat> anlamanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurguluyorum. Burada bu bağlamda birçok şey eklenebilir. Fakat biz şimdi gelişmekte olan varlığa ait işaretler hakkında çalışmanın neler söylediğini düşünmeye devam edeceğiz. Manyetik merkeze sahip olmanın yanı sıra bir insanın varlık seviyesi veya niteliği hususunda söylenmiş bir sonraki teknik şey şudur. O birçok olması gerçeğiyle nitelenir ve tam olarak insanın varlığının çokluğu aracılığıyla onun gelişimi anlaşılabilir. İnsan birçok farklı ben sahibidir ve bu özellik onun varlığının bir niteliğidir. İnsan en yüksek varlığa onun içinde sadece tek bir sürekli ben hüküm sürdüğünde ulaşabilir. Yani varlığın bütün gelişimi birliğin artması yönünde ilerlerler ve en sonunda varlık çokluğu yerine varlık birliğine ulaşır. İnsanın bütünü bir insan oluşturmalıdır. Fakat şu anda bir değiliz, çokluğuz. Bir insan bir meclise benzer, bir an birisi başka bir an birisi kalkar ve konuşur ve bu farklı insanlar arasında fikir birliği yoktur. Bir insan tek telefonu kullanmak için kavga eden ve hepsi de ev sahibi adına konuşan hizmetçilerle dolu bir eve benzer. Bir insan karmaşa içinde olan bir evdir. Bir insan bir alay kalabalıktır fakat onun üstünde ondan daha yüksek bir seviyede özellikle büyük tehlike ve büyük bitkinlik şartlarında varlığını hissettiği gerçek ben vardır. Bu gerçek ve sürekli tek ben insanın en yüksek varlığıdır ve herkesin içinde vardır.
Bu yüzden çalışma anlamında bütün varlık gelişimi kendisinin sadece kendini gözlemleme vasıtasıyla fark edilir hale gelmeye başlayan, diğer yönüyle yaptığı ve söylediği bütün can sıkıcı şeylerin ötesinde, herkesin içinde derinlerde bir yerde gizli olan ve içerideki her şeyi birleştiren bu gerçek bene yaklaşmayla tanımlanır. Çalışmada olup bunu hissetmeye başlayan insanlar daha fazla varlık birliğine çoktan sahiptir. Neden böyledir? Çünkü onlar onları birleştiren bir şeyi takip etmektedirler. Belli bir sayıdaki insan aynı şeyi düşünüyor ve pratiğini yapıyorsa onlar daha fazla birlik içindedir ve sadece bu da değil, kendi içlerinde de daha fazla birlik içindedirler. Sadece içinde çalışmanın niteliğine sahip bir öğreti ister bir kişinin kendi içinde isterse başkalarıyla ilişkisinde bir tür birliğe varabilir. Çalışma öğretilerinden herhangi biriyle ilgili gerçeği görüyorsanız kendi içinizde içsel olarak birliğin başlangıcına getirilmiş olacaksınız. Çünkü bu çalışma gerçek ben ile birleşmeye götürür ve bunun için tasarlanmıştır. Ve neye, yani negatif durumlara kapılıp gitmemeniz gerektiğini kendi başınıza görmeye başlayacaksınız. Çünkü gerçek ben tüm şahsi duygular açısından test edilmediyseniz asla size yaklaşmayacaktır. Böylece daha yüksek bir varlık seviyesinin ne anlama geldiği hakkında açık ve net bir tanıma sahip oluruz. Daha yüksek bir varlık seviyesi varlığın birliğine veya tekliğine yaklaşma anlamına gelir. Eğer bizim üstümüzde hiçbir şey var olmasaydı, ulaşılabilecek bir hedef olmasaydı, tanımlanabilir bir varlık gelişimi de olmazdı. Fakat bir hedef vardır. Fakat bu hedefi elde etmek için ona nasıl ulaşacağımız hakkında belirli talimatları izlemek gereklidir. Her yönüyle ve ayrıntısıyla çalışma bu hedefe ulaşmakla ilgilidir. Hayattan edinilenden yüksek bir varlık seviyesine ulaşmak, kişiye etki eden bir ekstra kuvvet olmadan mümkün değildir. Varlık birliğine hayatın tesirleri vasıtasıyla ulaşılamaz. Sadece üstün varlık gelişiminden elde edilmiş tesirlerden gelen tesirler vasıtasıyla ulaşılabilir. Yani varlığa uygulanması gereken özel bilgi zorunludur. Bu öğretiyi iyice düşünüp ne hakkında olduğunu kendi başınıza görürseniz, bunun hem psikolojik hem de kozmolojik yönden varlık seviyesini birliğe yükseltmekle ilgili olduğunu göreceksiniz. Tüm kozmolojik diyagramlar birliğe götürür. Bu konuşmada bu konu hakkında söylenen her şeye girmek imkansızdır. Varlığın gelişimi konusunda en büyük handikaplardan birisinin içsel zıtlıkları görmemizi engelleyen tamponlarda yattığını biliyorsunuz ve sadece uzun gözlemleme ve farklı olmaya dair samimi istek içsel zıtlıkları görmenizi sağlayabilir. Tamponlarla ve dolayısıyla içsel zıtlıklarla dolu bir insanın varlık birliğinde daha ileri bir basamağa ulaşabileceğini mi sanıyorsunuz? Kendisiyle ilgili hiçbir içsel görüşe sahip olmayan bir insanın Varlık birliğinde daha ileri bir basamağa ulaşabileceğini mi sanıyorsunuz? Kendinin farkında olmak vasıtasıyla sürekli bir çalışma aksiyonu, kişinin varlığındaki birçok zıtlığı kırmaya ve varlığın birçok yanlış ifadesini gidererek daha az mümkün hale getirmeye başlar. Örneğin varlığın işaretlerinden biri başkalarının hoş olmayan tezahürlerine katlanma kapasitesidir. Niçin bu daha büyük varlığın bir işaretidir? Çünkü başkalarında hoşunuza gitmeyen şeyi kendinizde görmeden bunu yapamazsınız. Daha büyük varlığın başka bir işareti hedefinizi hatırlayabilmek ve koruyabilmektir. Niçin bu daha büyük varlığın bir işaretidir? Bu içinizdeki gerçek bene doğru hareket etmekte olan şuurlu benlerde daha fazla bulunduğunuz anlamına gelir. Eğer sizi her zaman yanılttığını önceden bildiğiniz benlere güvenmemeyi ve dolayısıyla onlarla özdeşleşmemeyi henüz öğrenmediyseniz, içinizde daha fazla varlık gücü hissetmeyi nasıl beklersiniz? İçinizdeki en kötü benlerin varlığınızın idaresini eline geçirmesine izin veriyorsunuz. Seçmeye, ayırmaya ve kötü olanı atmaya ve kabın içine iyiyi koymaya başlamadınız. Varlık seviyenizi değiştirmek istiyorsanız, varlık seviyenizin ne olduğunu, yani bir süre boyunca ne tür bir insan olduğunuzu görmek zorundasınız ya da daha kesin olarak söyleyelim, bir süre boyunca farklı anlarda ne tür benlerin sizi idare etmesine izin verdiğinizi görmek ve gözlemlediklerinizi hatırlamak zorundasınız. İçinizde herhangi bir ben atak yapıp sizin ağzınız vasıtasıyla konuşabiliyorsa, o zaman varlık durumunuz mekaniktir ve değişemez. İçinizde iş başında olan şuurlu hiçbir şeye sahip değilsiniz. Kendi üzerinizde çalışıyorsunuz ve bu yüzden bu çalışma sizin üzerinizde etki etmiyor. Ve aslında siz mevcut değilsiniz.